Yayınıma hoş geldiniz. Evet, kulisleri sallayan bir iddia var. Bu iddia çok önemli ve özellikle bu iddia Türk ordusunun evet Ukrayna'da da söz sahibi olacağı ve Türk ordusunun yepyeni bir mecrada yeniden baş göstereceği, Türk ordusunun Osmanlı'dan sonra tekrar, evet tekrar Ukrayna'ya dönüşünü, o bölgedeki topraklarına dönüşünü anlatan bir hikaye başlıyor. Kapana sıkışan Putin Türkiye'ye mi sarılıyor? Biden bildiğiniz gibi değil. Son virajda epey gaza bastı. Almanya başbakanını getirdi. Ne bu hal? Hiçbir şekilde destek olmuyorsun ve özellikle Rusya'nın saldırganlığına çanak tutuyorsun diyerek çıkıştı Scholz'e. Scholz, Mavi Akım iki için net konuşmak istemese de Ukrayna'ya desteğini, evet Ukrayna'ya desteğini açıklamak durumunda kaldı. Evet, Mavi Akım iki ile ilgili sözleri de gerçekten net olmasa da bu ittifaka uyacak gibi. Çünkü Putin söylediklerime uyacaksın, dediklerimi yapacaksın modunda. Evet, aynı şekilde Biden şu anda Scholz'e dediklerimi yapacaksın ve söylediklerime uyacaksın. Almanya'da doğalgaza bağımlılık yönünden yüzde elli beş olarak Rusya'ya bağımlı olan Almanya'nın alternatif yollardan bunu giderme arayışları da biliniyor. Örtülü bir şekilde bu girişimleri Avrupa Birliği çatısı altında yürüttüğü de çok iyi biliniyor. Biden çok sert konuştu. Aynen cümleleri şu şekilde. Dedi ki Biden, Putin'i bayan cümleler bunlar. Eğer Ukrayna'ya girerse A B D, Avrupa ve NATO ortak bir şekilde Rusya'ya karşı koyacak. O kadar genel konuşuyor ki ekonomik mi savaş mı? Dozaj gittikçe artıyor. Rusya'yı iyice çembere almak ve Rusya'nın ekonomik anlamda çökmesini sağlamak istiyor. Aslında bu kriz Rusya'ya yaramıyor. Bu kriz A B D'nin Avrupa üzerindeki yeniden en büyük abiniz benim, evet adımlarının önünü açıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın koronavirüse yakalanmasından sonra dünyadan evet geçmiş olsun mesajları yağdı. Bu mesajlardan birisini de, birisini de Putin attı. Putin'in attığı mesaja Sayın Erdoğan, değerli dostum Putin'e geçmiş olsun dilekleri için çok çok teşekkür ediyorum dedi. Evet, dostum kelimesini epeydir kullanmıyordu Putin'e ve özellikle bu dostum ibaresi Ukrayna, evet Rusya arasındaki bu muhalif olayda Özellikle Türkiye'nin Rusya'ya karşı bir tarafsızlık, evet tarafsızlık aşinası olarak verildiği ve Rusya'yı masaya çekme adına söylenen bir söz olduğu da evet değerlendiriliyor. Evet, Türkiye Rusya'nın Ukrayna'da kapana kısıldığını görüyor. Çin'den sözel destek alan Rusya asıl en büyük saldırıyı Çin'den yemekten korkuyor. Bir taraftan NATO'nun kendisini Ukrayna sınırlarına ekonomik yaptırım yaparız diyerek çektiğini gördü. Özellikle Rusya'daki generallerin yaptığı bildirinin de Putin'in elinden geçtiği söyleniyor. Ne demişti Rusya'daki generaller? Yeni bir bildiri yayınlamışlar ve sizlere yayınımda değinip anlatmıştım. Rusya'daki generaller, Rusya bu savaşta yalnız, Belarus'taki evet Lukashenko ve Belarus'tan başka bir dostu yok ve olası bir yenilgiye hazır olalım şeklinde Rusya'nın yeniden bir dağılma sürecine gireceği, bırakın Sovyet olmayı, var olan topraklarından da olabileceği, nüfus ve demografik olarak çok büyük kıyımlar göreceği söyleniyor. Şanlı Türk ordusunun Rusya ve Ukrayna sınırına yerleşme fikri de burada Erdoğan'ın özellikle Ukrayna ilgili tekliflerinin en önemli maddelerinden birisi olarak geçiyor. Bu sınırlarda Türk devriyesi olsun, bu sınırlarda evet ben NATO değilim, ben Türkiye'yim, birçok yerde evet ittifak yaptık, birçok yerde görüştük ve bunun sonucunda Türkiye olarak orada devriye atıp gerginliği azaltmaya hazırız diyecek. Bu adımın anlamı ne? Bu adımın anlamı Türk ordusunun tarihi bölgelerine, tarihi topraklarına dönmesi. Tabii ki bu durumdan kimler hoşlanmayacak? Bu durumdan Avrupa Birliği ve Amerika asla hoşlanmaz. Aslında Putin'in Batı'ya yapabileceği en büyük kötü sürpriz bu olsa gerek. Almanya'nın Mavi Akım ikide kararlı bir cümle kullanmaması, bundan sonraki süreçte takılacağı tavır da merak konusu. Rusya özellikle enerji darboğazı olan Avrupa'yı elindeki enerji silahıyla devamlı baskılıyor. Rusya propagandası devam ediyor. Sizlere yeni değiliz bu masaya. Raisi ve Macaristan. Macaristan'ın Başbakanı Orban'ın bu uzun masada neler çektiklerini sizlere anlatmıştık. Putin de epey egosunu doldurmuş, şanına şan katmıştı kendince. Hatırlayın, bu masa Paşinyan ve Aliyev'in davet edildiği de bir masa. Yani bu masayı Putin sanki mesaj masası olarak hazırlamış. Bu masaya oturması beklenmeyen Macron, daha doğrusu beni o masada oturtmaz diye düşünen Macron bu uzun masayla karşılaştı. Yüzündeki ekşimsilik yaklaşan Fransız seçimlerinde rakiplerine önemli bir koz vermenin üzüntüsüyleydi. Ayrıca Le Pen'in bu görüntüyü seçimde çok kullanacağı da açık. Fransa'da kan kaybeden ve özellikle bu tür olaylarda uluslararası ekranlarda ve ön bulunan bu bölgelerde Macron'un yaptığı gaflar seçimde başına bela olacak gibi. Putin ayrı düşünüyoruz. Putin sizi takmıyorum, ben küresel bir gücüm mesajı verdi. Macron da basın toplantısı ve burada oldukça üzgün ve bitkindi. Şimdi burada kim kimden güçlü? Rusya diyor ki enerjini ben veriyorum. Hop otur yerine. Askeri anlamda da senden güçlüyüm. Hop otur yerine. İkinci Dünya Savaşı'nda bilindiği üzere en kolay geçilen ülkelerden birisi de Fransa'ydı. Ama şu görüntü kibir ve gururlarıyla ünlü olan Fransa'nın özellikle Putin tarafından bu şekilde muamelesi demek ki Raisi'den Orban'dan farkımız yokmuş dedirtti. Berlin'de de bir konferans olacak. Yeni ittifaklar Polonya, İngiltere, Fransa, evet ve Polonya, İngiltere, Fransa toplu bir şekilde görüşme gerçekleştirecekler Berlin'de Almanya'yla ve bu görüşmede bakalım ne gibi kararlar çıkacak. Gitgide durum netleşiyor. Zemin dondu demiştik. Rusya'nın saldırması için zemin şu anda en uygun durumda. Ama Rusya'nın kafasındaki soru işaretleri geçmiş değil. Özellikle Ukrayna'nın özgüveni, yeni sürprizlerin olduklarını söylemeleri ve askeri anlamda özellikle birçok devletten kurmay zekalarından faydalanmaları da Ukrayna'yı cesaretlendiriyor. Savaş bu. Neyin ne olacağı belli olmaz. Putin de bu yüzden ihtiyatlı. Özellikle Macron'a bakışları şahin, kızgın ve avına yaklaşan bir evet aslan gibi. Macron da ondan az kalır değil. Kavga çıkarma niyetinde gibi. Ama çok da kızgın ve kırılgan. Bakıp göreceğiz neler olacağını. Özellikle bu süreçte Türkiye, Ukrayna sınırında bir devriye gezdirirse yeni bir dönemin, yeni bir devrin adımı sayılacak. Özellikle kırılgan dönemlerde belki de Kırım bizim yeni Kıbrıs'ımız olacak. Bir Kıbrıs'ımız, bir yavru vatanımız da ora olacak. Kırım'a, yavru vatana niyetlenmek, evet büyük bir şey gibi görenler, hayal gibi görenlere eğer Ukrayna'da askerlerimiz devriye attığı takdirde ondan sonraki süreçte neler olacaklarını biraz tahmin etsinler. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Görüşmek üzere.